Maymun çiçeği hastalığı, Dünya Sağlık Teşkilatı bu konuda bir alarm verdi. Nasıl seyrediyor? Ateşle başlıyor. Birçok hastalık gibi iklim değişikliğinin ortaya çıkardığı bir salgın diye. Nasıl korunabiliriz? İyi günler ve sağlıklı günler dileyerek başlamak istiyorum. Bu videomuzda sizlerle maymun çiçeği hastalığını ve virüsünü konuşmak, bu konudaki fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Dünya Sağlık Teşkilatı bu konuda bir alarm verdi dünyadaki hastalıklar nedeniyle. Bu virüs aslında bir iklim değişikliğinin oluşturduğu sıkıntıyla ortaya çıkan birçok hastalık gibi. Birçok hastalık gibi iklim değişikliğinin ortaya çıkardığı bir salgın diyebiliriz. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki dünya nüfusunun artmasının yanında iklim değişikliği bu hastalıkların yayılma süresini uzatıyor. Ve bu nedenle de çok daha fazla yayılıyor. Tabii tehlike de o derece büyüyor. Bu virüs aslında pox virüs grubundan ve çiçek hastalığının bir benzeri. Çiçek hastalığı virüsünün. Çiçek hastalığı virüsünü çok gençler bilmezler ama bizim kolumuzda çiçek aşımız var. O zamanlar çok yaygındı ve çok ölüm oluyordu. Ve dünyada çok da kolay, hatta ülkemizde üretiliyordu bu çiçek hastalığı virüsü. Ve eradike edildi. Yani dünyadan yok edildi diyebiliriz. Tabii yok edilmesinin yanında aslında bu özellikle biyolojik savaşlarda çok kullanılan, çünkü çok hızlı yayılan bir ordunun hareket kabiliyetini bir anda yok eden bir hastalık grubu bu çiçek grubu hastalıklar. O nedenle şu anda Dünya Sağlık Teşkilatı ve Birleşmiş Milletler ortak karar almalarına rağmen birkaç ülke laboratuvarlarından bu virüsü yok etmedi. Diğer bütün ülkeler bu virüsü ülkelerinde laboratuvarlar dahil, yani askeri biyolojik laboratuvarlar dahil yok ettiler. Bunlardan bir tanesi Amerika, bir tanesi Rusya ki bunların laboratuvarlarında hala biyolojik silah için kullanılmaya hazır veya kullanılabilecek tarzda bir depo olduğunu biliyoruz. Ayrıca Çin'de olup olmadığı konusunda tabii komplo teorileri var. Olma ihtimalinin daha büyük olduğunu, daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu virüs, yani maymun çiçeği virüsü aslında 1958'de maymunlarda bulunmuş, tespit edilmiş laboratuvarlarda bir virüs.
Benim görüşüm bu virüsün maymunlarda yapılan çalışmalar sonucunda patojenlik kazandığı ve hastalık yapar hale geldi. Çünkü 1958'den önce böyle bir virüs hastalığı yok. İlk insan hastalığı tabii laboratuvarlardan yayılıyor maalesef. Covid'in ilk çıktığı gibi 1970'te ilk insanda görülüyor. Tabii bizi ilgilendiren en önemli konu aslında şu anda son birkaç günde çok yeni bir varyantının bizim de çok sık ülkemizin ilişkide bulunduğu bir ülkede çıkmış olması. İsveç'te bir dirençli ve çok tehlikeli bir varyantı maymun çiçeği virüsünün yaptığı hastalık ortaya çıktı. İsveç'te çıkan vaka Avrupa kıtasındaki ilk vaka deniyor. Ama bir ilk vaka olması ne demektir? Birisi de birisinden bulaştı demektir. O birisi sadece bir kişiye bulaştırmıyor. Birçok kişiye bulaştırıyor. Solunum yoluyla bulaşıyor, cinsel yolla bulaşıyor, herhangi bir temasla bulaşıyor. Yani çok hızlı bulaşan bir virüs. Nasıl seyrediyor? Ateşle başlıyor ve çiçekte olan böyle içi su dolu vezikülopapüler tarzda deri döküntüleri, yaygın deri döküntüleriyle ortaya çıkıyor. Bu deri döküntüleri bazen iyileşirken birçoğu iz de bırakıyor, kalıcı iz de bırakıyor. Sistemik bir hastalık. O nedenle hakikaten ölümle de sonuçlanabilecek bir hastalık grubu. Nasıl bulaşıyor bu hastalık? Aslında solunum yolu dahil her şeyle bulaşabilir. Nasıl, biraz önce söylediğimiz gibi, nasıl korunabiliriz? Korunmak için temastan kaçınmak lazım. Maske kullanmak lazım. Riskli temaslardan uzak durmak lazım. Bir de aşı. Aşı şu anda bu hastalığın aşısı var ancak 18 yaşından sonrakilere henüz izin alınmış. Ama tahmin ediyorum bu Dünya Sağlık Teşkilatı'nın verdiği alarm sonucunda hızla birçok şirket bunun aşısını da üretip büyük miktarlarda satacaklar ve sağlık emperyalizminin ayak sesleri bu hastalık nedeniyle de hissedilecek diye düşünüyorum. Bir konu daha var. Aslında genel enfeksiyon hastalıklarına dirençli olabilmek için genel sağlık şartlarını iyileştirmemiz ve bazı prensiplere uymamız gerekir. İyi beslenme bunlardan bir tanesi.
Dışarıda bulmak, temiz hava almak çok önemli. Kalabalıklara girmemek, gereksiz toplu seyahatlerden kaçınmak önemli. Bir de bir bilgi olsun diye söylemek isterim. Uçak seyahatlerinde cam tarafındaki koltuklar koridor tarafındaki koltuklara göre daha az riskli bulunmuştur. Bu bilimsel olarak çalışılmış ve ortaya konmuştur. Hani çocuklarınızı belki cam tarafında tutmak daha iyi olabilecektir veya maske, mutlaka maske takmanız gerekir. Maskeyle beraber cam tarafında oturmanız biraz daha belki korunmanıza yardımcı olacaktır. Yine yapacağınız seyahatlerde eğer arabanızla gidebileceğiniz bir yerse uçağı tercih etmemeniz bir neden olacaktır. Aslında bu uçak yolculukları gerçekten biraz sıkıntılı. Şöyle, hem seyahat edenler açısından hem de seyahat etmeyenler açısından tehlikeli. Biraz önce söylediğim iklim değişikliklerine en büyük katkı uçaklardan geliyor. Şu anda, şu dakikada dünya atmosferinde kaç tane uçak uçtuğunu tahmin edebilir misiniz? Bir anda. Minimum 20 bin. 20 bin uçak şu anda havada. Bazen çok daha fazla oluyor. Peki bunlardan çoğunun, çünkü uzun seyahatlerde büyük uçaklar kullanılıyor, deposunda bir seyahat boyunca yaktıkları uçak benzininin kaç ton olduğunu biliyor musunuz? Tahmin edebiliyor musunuz? Aşağı yukarı 100 bin ton. Bakın bir seyahatte 100 bin ton fosil yakıtı yakıyor. Bundan çıkan ısı ve zararlı gazlar bütün dünyaya yayılıyor. Ve bir anda atmosferimizde 20 bin tane böyle uçak var. Yine dünya iyi dayanıyor. İklim değişiklikleri az bile. Gerçekten basit bir hikayeyle bitirmek isterim. Uzayda gezegenler dolaşırken bir yaşlı gezegenle genç bir gezegen karşı karşıya geliyorlar. Genç gezegen çok üzgün. Yaşlı gezegen diyor ki ne oldu, niye bu kadar üzgünsün? Genç gezegen diyor ki hiç sorma, ben de insan tespit edildi diyor. Yaşlı gezegen diyor ki hiç korkma diyor. O kendi kendine tedavi eder, yok olur diyor. Maalesef acı ama gerçek.